Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta size efsane bir şey göstereceğim. O yüzden bunu Supercell kaldırmadan bu bug'u deneyin arkadaşlar. Tavsiyem. Ee, bu bug'u öncelikle yedi yaşındaki kardeşim buldu. Nasıl buldu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Gerçekten nasıl bulduğunu anlamadım. Ee, olayımız şu abi. Bak, Supercell bunu kaldırmadan bir kere dene. Tamam mı? Bir kere dene. Yapabilirsin. Çok zor. Error veriyor oyun. Gerçekten error veriyor. Hatta oyuna giriyorsun, artı on alıyorsun, çıkıyorsun. Yani böyle allak bullak bir şey arkadaşlar. Hemen deneyelim. Şimdi gördüğünüz üzere şurada bir oyna butonu var. Bir de şurada arkadaşlar var. Görüyorsunuz şuradan. Biliyorsunuz zaten. Buna ikisine aynı anda tıklayıp bir arkadaşınızı buradan izle izlemeye, anında izlemeye tıklamak zorundasınız. Eğer yapamazsanız tırto. Evet. Bir deneyelim. üç, iki, bir denedim. Olmadı. Ay çık çık çık. Tekrar abi. Çık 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 çık. Çık. Te al, çık lan. Aa, Allah belanı. Tamam arkadaşlar, yendik. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar. Tekrardan deniyorum şu anda. Arkadaşlar deniyorum. üç, iki, bir tıkladım. Çık abi çık, Allah kahretmesin ya. Zıplamıyormuş. Yapacağım. Sabredeceğim. Yapacağım arkadaşlar. üç, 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 iki, iki, bir. Şöyle. Ya aga yine mi? Abi çok zor yemin ederim. Tamam ki. Lan. Şimdi deniyorum. Deniyorum bak. Şu saçımı düzelteyim. Tamam. Bastım. Aga bak yine.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Tamam. Of. Yapacağım abi ya. Vallahi yapacağım ya. Yapacağım. Yani tıkladım. Ya abi şöyle. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda kardeşim deniyor. Şu an kamera biraz siyahlaşabilir, kolu falan diyecek. Onu göstermem lazım. Çünkü YouTube uyarı gönderdi dediğim gibi. E, yorumları kapatıyor. Sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden büyük bir ihtimal kolunu böyle koyar. Şöyle siyah bir şey olur. Ee, deneyelim arkadaşlar hemen.
Yaptık. Yaptık. Abi. Server'ı verdi. Yemin ederim server'ı verdi arkadaşlar. Şu anda izliyoruz ama server'ı. Aga. Abi oldu, şükürler olsun. Arkadaşlar bu videoya yine gelir mi yetmiş like? yetmiş like arkadaşlar gelsin. Abi geldi sonunda, çok uğraştım. Abi Jessie'ye bak nasıl yürüyor. Abi bunlar uçuyor bunlar. Abi bunlar nasıl bir şey? Aga. Çıldırıyorum bir saniye. Bunlar oyun oynamıyor şu anda. Bunlar çok üst dışı. No, lan ne oldu? Dur. Baba baba baba. Gidişe bak. Arkadaşlar bunlar uçuyor, yemin ederim var ya. Arkadaşlar bu server'ın şerefine yirmi beş like otuz like geliyor. Bu like gelsin arkadaşlar. yetmiş beş abone özel söz veriyorum. Güzel bir kutu açılımı yine gelecek. Yine bin izlenme olacak inşallah. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bay bay.